Ne yapsak diye. Dedim ki bu sefer biraz matematik ve ilahiyat ilişkisinden de bahsedelim. Neden? Şimdi matematik deyince eminim yani aklınıza biraz böyle çoğumuzun <laughs> yani lise yıllarındaki böyle bir ders <laughs> geliyor yani böyle moralimizi bozan filan. Hani bazılarımızın iyi de olabilir de yani yüzü soğuk bir ders hani böyle ne bileyim hani şey mesela bayramlarda hep değil mi çocuklara işte notların nasıl ya bir de matematiğin nasıl filan <laughs> diye ayrıca da sorulur. Sanki o iyi ise çok aman çok iyi bundan bir şey olur. Kötüyse de eyvah falan olur ama yani niye öyle olduğu da tam bilinmez filan böyle bir öcü gibi bir şeydir. Ama hani öyle düşünmeyin şimdi matematiği. O ön yargılarımızı biraz bir kenara bırakalım. Matematik aslında insanlığın özellikle dilin imkanlarını da kullanarak bir şeyleri nesnesi kıldığı, hakkında böyle konuşabileceği, çıkarımlar yapabileceği, inceleyebileceği nesnelerin bütününün alanı. Yani böyle söyleyince daha böyle yakışıklı ve havalı bir hali oluyor matematiğin. Ha? Yani o anlamda tefekkür etmek demek, hani bir şeyleri nesnemiz kılıp evirip çevirmek, muhakeme yürütmek, ilişkilendirmek başka nesnelerle filan demek ama o bir şeyleri nesnemiz kılma, inşa etme, inceleme faaliyetinin yürütüldüğü alanın adı matematik. Bir yanıyla dolayısıyla hem mantıkla ilgili hem bir yönüyle metafizikle ilgili çok enteresan bir alan matematik. Dolayısıyla tefekkürle uğraşan bir enstitüde, İslam ilimleri açısından tefekkürle uğraşan bir enstitüde bu matematikle ilahiyat arasındaki bağ üzerine konuşmak iyi olabilir diye düşündük. İnşallah öyle olur yani, bilmiyorum. İnşallah siz sıkmadan bugünkü konuşmamı da tamamlayabilirim. Konumuz bu yani. Bugün hakikaten matematik nedir, ilahiyatla niye bu kadar yakından ilişkilidir? Bizim o ilk iki seminerde bahsettiğimiz problemlerin çözülmesi için niye biz bu matematikle ilgili meseleleri çok daha ciddiye almak durumundayız? Size bunu anlatmaya çalışacağım. Başlamadan önce ben gene sormak, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Peki, şöyle söyleyelim. Hani bu akademinin girişinde geometri bilmeyen giremez yazıyormuş ya Platon'un, Liseum'un daha doğrusu, ama yani niye yazıyormuş ki gibi bir soru geldi bir şekilde. Bu konuşmada belki ona da biraz değinmiş olacağız aslında. Güzel aslında, çok güzel bir soru. Bence de buradan da başlanabilir. Şimdi ben öncelikle konuşmanın başlığından başlamak istiyorum. Matematik ve ilahiyat. Tabii Bunlar nazari ilimler dahilinde Aristoteles tarafından yapılan o sınıflandırmada da yer alıyorlar. İşte matematik var, fizik var, metafizik var. O metafizik de aslında ilk felsefe. Hocam hoş geldiniz. İlk felsefe de aslında Aristoteles ona metafizik demiyor zaten. Hani metatafizika, fizikten sonra gelen kitaplar diye başkalarının verdiği isim. Ona teoloji diyor, ilahiyat diyor. Yani kendisinin asıl ilk felsefe diye gördüğü, asıl en temel nazari ilim diye gördüğü şey ilahiyat. Ama o sınıflandırmada doğa bilimleriyle birlikte yer alan üçüncü dalda matematik olarak açıklanıyor. Dolayısıyla ben burada matematik ve ilahiyat dediğimde hakikaten o sınıflandırmayı dikkate alarak konuşacağım. Felsefenin bir alt dalı ya da asıl aslı, yani bir zamanlar kraliçesiymiş öyle derler. İlahiyatla ilgili konuşacağım ve matematik ilahiyat bağlantısı üzerine konuşacağım. İlahiyat neyle ilgileniyor? Varlıkla ilgileniyor. Asıl ne var ne yok sorusuyla ilgileniyor. Gerçekten ne var ne yok ya da kendinde ne var ne yok sorusuyla ilgileniyor. Bunu farklı şekillerde söyleyebiliriz. Bugün mesela birileri, hani dediğim gibi bazen metafizik de diyoruz, bazen ilahiyatta filan diyoruz ama tabii bir şöyle bir farklılaşma da var. Bazıları diyorlar ki bugün ya aslında ontoloji ile has ilahiyatı ya da has metafiziği birbirinden ayırt edelim. Ontoloji ne yapar? Vardır dediğimizde neyi kastediyoruz onunla uğraşır. Yani vardır dediğimizde, dır dediğimizde ya da bunun farklı anlamları var mıdır? Yani bir şeyin cevher olarak var olmasıyla işte araz olarak var olması nasıl farklıdır ve nasıl ilişkilenir gibi. Ya da bir şeyin bir öze sahip olmasıyla bir varoluşa sahip olması nasıl farklılaşır? Aynı şey midir, değil midir? Öze sahip olup varoluşa sahip olmayan olabilir mi filan gibisine ya da tersi. Bunlarla ilgili biz düşünebiliriz, konuşabiliriz, tartışabiliriz. Bu biraz daha hani genel ontolojinin kapsamına girer diyorlar. Her zaman bu böyle değilmiş ama yani bu ayrımın bir anlamı da var. Yani bir yere de denk geliyor. Ama eğer siz kalkıp bu varlık teriminin anlamı, bunların sınıflandırılması şu gibi gibi şeylerle uğraşmanın ötesine geçip asli olarak ne var, gerçekten ne var, zeminde ne var gibi şeyler sormaya başladığınızda daha has anlamda metafizik yapıyorsunuz. O mesele ilahiyata bağlanıyor. Asıl kendinde ne var yani? Gerçekten ne var sorusu. Dolayısıyla matematik ve ilahiyat meselesi bir yanıyla bu anlamda gerçekten ne var sorusuyla ilgili, bir yanıyla da varlık teriminin anlamıyla ilgili konuşmakla ilgili. Ben ikisiyle de ilgili konuşacağım ama özellikle bu asıl anlamıyla metafiziği düşüncemize nasıl konu ederiz onunla ilgileneceğim.
Şöyle bir savı aslında temellendirmeye çalışacağım. Savunacağım şey şu olacak. Varlığı aslında nasıl düşündüğümüz, yani gerçekten ne var ne yok, burası neresi, kendinde ne var gibi bir soruyu nasıl düşündüğümüz, matematiği nasıl düşündüğümüzden bağımsız ele alınamaz. Matematiği nereye koyduğumuz ve nasıl anladığımız, ne var ne yoku nasıl düşündüğümüzü çok derinden bir şekilde belirliyor. Biz de dolayısıyla İslam Düşünce Enstitüsü'ndeyiz, Tefekkür Enstitüsü'ndeyiz. Bu bağ nasıl kuruluyor, niye böyle konusunu anlamak ve açmak durumundayız. Usulle ilgili hemen her tartışmada çünkü bunlar karşımıza çıkacak. Aslında bir bakıma ilk söylediklerimden bunu sezebilirsiniz de. Eğer matematik bir şeyleri nasıl nesnemiz kılıyoruz, onlar hakkında nasıl konuşuyoruzun genel disiplini ise çok doğal olarak neye varlık atfettiğimiz, gerçekten neyin var olduğunu konuşmaya geçebilmemiz için yolu döşeyen şey, asıl usulü ortaya koyan şey matematik olmalı. Çünkü sen neyi nasıl nesnen kıldığını bilmiyorsan, ne hakkında konuştuğunu ve hangi sınırlar içinde konuşabildiğini bilmiyorsan, hakikaten ne var ve gerçekten ne var sorusuna hiçbir zaman geçemezsin zaten. Dolayısıyla yani matematiğin bir önceliği var. Orada bir takım şeylerin netleşmesi gerekiyor. Hatta şunu da söyleyeceğim. Gerçekten de felsefecilerin konumları bu konudaki pozisyonları, neyi benimsedikleri, doğrudan ilahiyatlarını, Tanrı'dan ne anladıklarını, varlıktan ne anladıklarını da belirlemiş. Şimdi şöyle de söyleyebiliriz. Ben ilk iki derste ara ara, yani her zaman değil, çok da ayrıntısına girmeden size dedim ki Batı metafiziği özellikle Antik Yunan'dan başlayarak, ben bizi de ona dahil ediyorum, yani Doğu derken ben genelde Uzak Doğu'yu kastediyorum ama öyle demeyeyim. Hadi Antik Yunan'dan <laughs> başlayarak metafizik, dilden ya da dilin mantığından hareketle varlık hakkında bir konuşma olarak sürmüştür. Yani mantığın son derece belirleyici bir rolü de vardır demiştim. Şimdi bu sava, onu biraz açacağım şimdi, ne demek istediğimi tekrar söyleyeceğim. Bunun matematikle irtibatını ikinci bir safha olarak açmaya çalışacağım. Dedim ki yani bu metafizikle ilgili konuşma mantık olmadan olmuyor, evet. Ama şimdi şunu da söylüyorum. Matematik olmadan da olmuyor. Yani matematikle ilgili bazı kararları vermeden metafiziksel pozisyonunuzu belirleyemiyorsunuz. Şimdi o anlattıklarımı hatırlatmak için biraz ya da yeni gelenlere bir iki bir hatırlatma ya da uyarı yapmak için birkaç şey söyleyeceğim. Felsefe ya da metafizik hakikaten dille başlıyor. Yani işte hani diyoruz ya işte bu şişe kırmızıdır gibi bir önermeyle başlıyor. Biz bir önerme, yargı üzerinden bir nesne hakkında konuştuğumuzu düşünüyoruz. Bu şişe dediğimiz şeye bir varlık atfediyoruz, bir kendindelik atfediyoruz. Ona bir kırmızılık yüklemini belli bir cihetten yüklüyoruz.
Bir şekilde oturmuş insanlar ta işte Antik Yunan'dan beri şunu düşünmüşler. Ya bu önermenin bir bakıma semantiğini hani bugün söylesek nasıl yaparız? Yani buradaki bu terimleri nasıl anlamlandırırız? Yani bu şişe derken bu ne anlama geliyor? Nasıl bir gönderimi var? Kırmızı derken nasıl bir anlamı var? Dır derken o kopula ya da koşatçada bağ dediğimiz şey neyi kuruyor, nasıl kuruyor? Bununla ilgili düşünmüşler. Bu anlamda dil ve dilin mantığı ile ilgili düşünüş metafizikle nihayetlenmiş. Mesela Parmenides'in kafasını taktığı şey Antik Yunan'da bu dır, on, var olması bir şeyin. Bir şeye vardır demek, dır demek ne demektir? Onun anlamı ne demektir? Adam diyor ki bana göre dır diyor neye işaret eder? Bir düşünceye işaret eder. Bir şekilde düşünsel bir içeriğe işaret eder. Söz konusu bu düşünsel içerik diyor, asıl varlıktır. Bana göre düşünmekle var olmak bir ve aynı şeydir diyor. Çünkü diyor düşünce yoluyla temas edilen her neyse o zamanın kayıtlarından azadedir diyor. Bu bizdeki mufarık tabiri vardır ya, onun ilk çıktığı bağlamdan bahsediyoruz. Yani o duyumlamayla, hissetmeyle fark edilen alanın geçiciliğinden ve çokluğundan azade olan, kendinde ve o zamanın kayıtlarına bağlı olmayan anlamında varlık, düşünülebilir olan, düşünceyle özdeşleştirilen şeydir diyor. Ha buradan nasıl bir metafizik çıkmış? Ondan da bir kere bahsettim. Bir kere daha burada çok kısaca bahsedeceğim. Siz eğer kalkıp düşünce yoluyla farkına vardığımız bu içerik, yani dile getirdiğim bu şişe kırmızıdır gibi bir cümlenin ifade ettiği düşünce, olgu her neyse o, değişime tabi değil, zamansal değil dediğinizde oluşa ve bozuluşa tabi değildir de diyorsunuz. O zaman bu şekilde düşünülebilme imkanı olan tüm düşünceler kendi başlarına oluşa ve bozuluşa tabi olmadan var oluyorlar. Onların toplamı asıl varlık oluyor. Hatta belki hatırlarsanız bunu biraz daha böyle anlaşılır kılmak için öyle söylemiştim. Gelmiş, geçmiş, gelecek düşünülebilir ama şu an olmamış, bilfiil olmamış mümkün yani. Tüm düşünceleri veya ile birleştirseniz tek bir düşünce çıkıyor. Parmenides ona işte bir diyor ve asıl varlık odur diyor. Bakın dille ilgili bir konuşmaya başladığımızda ilahiyatla ilgili işte o bir işte teos adamın gözünden. Yani ilk tevhidle ilgili ilk felsefi görüşlerden bir tanesi adamın ki yani ben diyor buna asıl varlık derim diyor ve yoluna devam ediyor. Neyse onların felsefede ayrıntılarına girmeyeceğiz. Ya da mesela Platon'a geliyoruz. Platon'a göre de söz konusu bu genel terimlerin neye işaret ettiği, yani kırmızının neye işaret ettiği ya da işte kaplanın neye işaret ettiği çok tartışmaya değer bir konu. Bir bakıma o da işte kendi geliştirdiği idealar kuramında tam olarak ne dediğini de anlamamakla beraber adamın bir şekilde her şeyin bir tür kendindeliği olduğunu, kendinde düşünülür bir ciheti olduğunu ve asıl varlığın o olduğunu söylüyor. Ha, Daha da öteye gidiyor. Asıl diyor her şeyin niye öyle olduğu, olduğu gibi olduğu ve başka türlü olamadığı aslında asıl açıklanmaya muhtaç olan şeydir. Dolayısıyla diyor biz düşünülürleri asıl varlık olarak aldığımızda bu ne için iyi sorusunu, niçin var yani sorusu, ne için iyi sorusunu aslında sormuş oluruz. Tek tek nesneler için de belki kainat için de aynı soruyu aslında sormuş oluyoruz. Ben diyor bilgi yönünden yaptığım araştırmalara giriştiğimde her şeyin ne için iyi olduğunun zemininde yer alan iyinin bizatihi, hayrın bizatihi kendisine kadar giderim. Onun ne olduğunu ve ona nispetle her şeyin niye öyle olması gerektiğini anladığımda asıl bilgeliğe erişirim. İşte o agaton Yunancasıyla o iyi, bütün o düşünülürlerin de varlık sebebi ki buradaki her şey de onlardan pay alarak var oluyor filan diyor. Asıl Tanrı işte Theos. Bakın genel terimler ve düşünülürlerle ilgili bir tartışma gene ilahiyatla ilgili bir perspektifle sonuçlanıyor. Hı? Aristoteles'te de çok farklı değil. Bu sefer Aristoteles'in vurgusu bu şişeye. Hani bu şişe özel bir ad olarak, tek bir nesneyi, somut bir nesneyi adlandıran olarak neye işaret ediyor? Ondan da bahsettik. Aristoteles bu tip terimleri ayrıcalıklı kabul ediyor. Her şey onlara yükleme olarak, mahmul olarak yüklenebilir ama kendisi hiçbir şeyin yüklemi olamaz. Bu tip terimler, Ayhan gibi işte bu şişe gibi terimler asıl dilde ayrıcalıklıdır. Onların gerçeklikte işaret ettiği şey de gerçeklik bakımından asıldır diyor. İşte oradan o usiya fikrine, cevher fikrine ulaşıyor. Cevher dediğimiz şey asıl bu şekilde ortaya çıkıyor. Cevheri cevher kılan, kendisi kılana da işte suret diyor. O organizmalar için psühe, ruh filan bütün metafizik tartışmalar oradan çıkıyor. Aristoteles'in felsefesinde de aynı şekilde şu araştırma yapılıyor. Tamamen bil fiil bir cevher var mıdır? Çok yaşa. Aristoteles'in buna verdiği bir cevap var. Evet. O bil fiil olan, tamamen bil fiil olan, kendi fiiliyle kendisini var kılan nesne noesis noeseos, kendi düşüncesini düşünen düşünce. O aynı zamanda tam ve eksiksiz, hiçbir maddi yan içermeyen, tamamen haz halinde olan teos işte Tanrı ve her şey onunla irtibatı içerisinde, onun gibi olmaya çalışırken diyelim, hareket halinde kalıyor. Bu sefer bir tür yaratıcı Tanrı fikrinden değil ama hareketin garantörü olan bir Tanrı fikrinden bahsediyoruz. Yani dille ilgili çözümlemelerimiz Antik Yunan felsefesinde farklı Tanrı anlayışları ve ilahiyat anlayışlarıyla aslında nihayetleniyor. Ki ben bunlardan biraz böyle bölük pörçük ilk konuşmalarımda da bahsettim. Siz bunları şimdi anlıyorsunuz yani, değil mi? Demin şunu söyledim, dedim ki ama dedim bu dizgelerin, bu ilahiyat anlayışlarının ortaya çıkabilmesi matematikten bağımsız düşünülemez. Matematikteki pozisyonumuzu belirlemeden, netleştirmeden ilahiyatla ilgili, Tanrı ile ilgili anlayışımızı netleştiremiyoruz dedim felsefi açıdan. Bununla neyi kastettiğimi biraz biraz anlatmaya çalışacağım. Şimdi Platon, demin de söyledik, Agaton da onun için bir düşünülür. Akli bir varlık yani. Noeta diyor onlara, düşünme yoluyla temas edilen şeyler diyor. Asıl varlık bunlar ve her şey onlara nispetle var demiş. Peki bu adam bunu söylediğinde ya da Sokrates'in ağzından, hani diyaloglarında hep Sokrates'i konuşturuyor ya. Sokrates'e bunu söylettiğinde millet de evet ya aslansın işte <laughs> biz de sana katılıyoruz mu demişler. O etrafta zaten sofist de çok hakikaten onlarla boğuşuyor Sokrates. Hiçbiri bunu kabul etmemiş. Demişler ki ya kardeşim biz hissetme yoluyla işte gördüğümüz, farkına vardığımız şeylere var diyoruz. Hatta Protagoras'ı filan düşünün, insan her şeyin ölçüsüdür filan. Niye? Çünkü ben bir şeyi farklı hissediyorum, sen farklı hissediyorsun. Sana sıcak geliyor, bana soğuk geliyor filan. Buralardan hareketle geliştirilmiş kanıtlamaları var. Onların o görelilikçi yaklaşımlarını filan çözmek ve aşmak için de Sokrates hep bir şeyler anlatmaya çalışıyor bu sofistlere. Peki onları nasıl ikna edecek? Ya hakikaten asıl varlık bu, kendinde olan varlık düşünülürdür. Bu düşünürler gerçekten var. Hani bunlar gibi değiller ama asıl onlar var filan diyecek mesela. Platon ne zaman başı sıkışsa diyaloglarda ya da kendi yazıyor ya, ne zaman Sokrates'in başının böyle sıkıştığı bir noktaya konuşmayı getirse her zaman matematiği devreye sokuyor. Mesela işte Menon diyaloğunu düşünelim. Belki okumuşsunuzdur, okumadıysanız da okursanız çok güzel olur. Yani bilmek, bilgi mümkün müdür gibi bir konu orada tartışılıyor. Tam usulle ilgili bir tartışma. Orada bir tane köle var. Yani eğitim almamış bir insan anlamında düşünün bunu. Gerçekten de köle büyük ihtimalle orada. Ona bir ispat yaptırıyor. Bir geometri ispatı yaptırıyor. Yani soru cevap yöntemiyle ispat yaptırıyor. Şunu göstermeye çalışıyor. Bir bakıma hiç eğitim almamış olan bir kişi matematikle ilgili bizim de sahip olduğumuz şekliyle çok kesin bir hükme sahip olabilir. Yani evet bu doğrudur. İşte kareyle ilgili ya da üçgenle ilgili ya da çemberle ilgili şöyle şöyle bir şey gerçekten teoremdir ve ben bunu hakikaten onaylıyorum deme noktasına gelebiliyor. Bir bakıma Platon o konuşmada, o diyalogda demeye çalışıyor ki bakın arkadaşlar, eğer bu anlamda bir anlamda yani matematiksel nesneler olmayaydı, hepimizde yani eğitimli olalım olmayalım, bu nesnelerle bir temas halinde olmayaydık. İşte onun kullandığı tabir anamnesis, anımsama, hatırlama. Hani neme hatırlamak demek. Amnezi mesela değil mi? Unutmak demek. Anamnesis unutulanın geri çağrılması demek. Yani düşünülürlerle hep bir temasımız var ama onlar sürekli bilfiil tecrübemizde mevcut değiller. İşte duyusal olanla karşılaştığımızda, bu tip sorularla karşılaştığımızda onlarla temasımızı hatırlıyoruz ve onlar bir bilgi düzeyine çıkıyorlar.
Eğer böyle bir şey olmayaydı nasıl bu ispatı yapardı? Biz nasıl matematik yapabilirdik diyor. Yani matematik olmayaydı biz bu anlamda düşünülür olmayaydı biz bu anlamda matematik yapamazdık. Bana göre diyor dolayısıyla asıl diyor düşünülürlere varlık atfetmek durumundayız. En önemli gerekçesi de matematik yapabiliyor olmamız diyor. Bakın dikkat edin. Hatta ben ikinci konuşmamda da birazcık bahsettim. Bu tip bir metafiziğin eleştirildiği, bu tip bir ilahiyatın eleştirildiği Kant ve sonrasındaki düşüncenin asıl amacı da matematiği biz aslında nasıl yaptığımızı açıklayalım ki böyle bir ilahiyatla ya da böyle bir varlık anlayışıyla nihayetlenmesin çabası aslında. Yani şey gibi de düşünebilirsiniz. Tartışmada savaş alanı matematik. Yani asıl tartışma orada yürüyor. Yani sen insanları bak matematik böyle bir şey, mahiyeti de böyle bir şey ikna etmeye çalışıyorsun. Oradan hareketle belli bir varlık ya da ilahiyat anlayışına ikna etmeye çalışıyorsun. Yani çok sıkı bağlar var.